Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk video yani bir gün sonra bir 10 izleneceğini düşünmüştüm. O yüzden 10 demiştim de 6 saatte 60 yani 57 nedir? Ben de hızlıca çekmek istedim aynı günde. Evet, ben kostümlü olandan ilk olarak böyle bir şey atıyor.
You're mine.
Sesleri aynı değildir.
Here we go, folks.
Onun sesleri var. Böyle normalde bunlar geliyor, vuruyor, yakıyor ama Survivor olmadığı için olmuyor. Elliot, yaptığın şeylerden sorumlu ben değilim. Sorumlu kesinlikle takipçilerdir. Ondan sonra böyle biraz bekliyor. Çat.
I love knocking out teeth.
Şöyle yapabiliyorsunuz ama bak bak. Bak böyle garip bir şey.
You won't live to see the next day.
Diğerimiz yumruk. Hatta öldürme animasyonunu göstereyim. Bak bunu Jason'da göstermemiştim. Sen de göstereceğim.
Just shut up and rage quit.
Evet, yine bir bug oldu. Mükemmel mükemmel mükemmel. Neyse arkadaşlar, hadi diğer karakterimiz. Bak bir günde iki video attım. Uzun değiller ama. Yine de iyiler. Bu video biraz fazla kısa olduğundan emoteler de göstereceğim. Ben bazı emoteleri göstereceğim ve John Doe. Vuruşu. Öldürme animasyonu. Gel lan seni öldüreceğim. Yok, seni öldüremem. Gel lan sen de göster. Pa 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 pa. Ah! Mileston'una göre değişiyor. İlk özel gücü bozuk enerji. Böyle sizin baktığınız yere doğru giden dikenler çıkartıyor ve bunlar da hasar veriyor. Ben ikimiz de göstereyim istiyorsanız. Bakın hasar verdi ve onu sıçrattı. Nereye gitti lan? Sigma boy. Sigma Sigma boy. Sizlerine bu sefer göstermeyeceğim hızlıca. İner misin? Dur bir. Geliyor. Peki bu işte böyle bir tuzak değen etkisi. Bu da insanların yerini gösteriyor ama yavaşlıyorsunuz. Sıradakimiz son bir tane kaldı. Bu video biraz fazla kısa olduğundan dolayı kostümler de göstereceğim. Fazla kısa video sevmem. Şu anlık sadece normalleri gösteriyorum. Ondan sonra bende olan kostümlerin nasıl seslerin olduğunu, ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Bu da One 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 görünüşü. Vurunca bir efekt veriyor. Vuruşu. Bu sefer de öldürme animasyonu siyah adam. Belki sende olur. Sen de göstereyim. Yok, siyah adamı da ölümsüz yapmışlar. Robot. Robotik adam da öldürüyor. Bak bak. Çat.
Bu ekranınıza bir butonlar gösteriyor ve o butonlar bitene kadar hiç hareket edemiyorsunuz. Mass Infection yani kitle enfeksiyon böyle bir şey atıyor ve DN geliyor. İmkansız görürüz. İnsanların yerini görüyorsunuz ve sıradakimiz ise işte böyle öldürdüğünüz kişilerin tam yerinden biteri oy oy yani Betayr kostümde oy oy diyen kişiler çağırıyor ve sıradakimiz Jason'ın kostümlerini göstermeyeceğim. Görün yeter. Ama Cool Kid'in kostümleri güzel. En güzel kostümünden başlayalım Cool Kid'in. Blue Dude. Bu Blue Dude mükemmel kostümü ya. Mavi kendisi. Hatta bak özel kostümü var. Durun nerede? Bu. Ve Blue Dude bazı kişilerin söylediğine göre 10-15 yaşında falanmış. Vuruşu, öldürme animasyonu, mafyasıyla aynı, ateşi, gidişi, şekeri var onun yerine. Askerleri nasıl çağırıyor? Tat. Askerleri öldüreceğim. Yani sırada Cool Kid'in diğer kostümü Gurşıp. Ne Gurşıp onu? Videonun kısa olmasını istemediğimden kostümlerini kilometre taşını göstereyim. Bu kadar da güzel kostüm değil. Kilometre taşı Milson 1.25 seviye yaparsanız geliyor. Kendisi şeytana benziyor ve diğer kanalları Cool Kid'le aynı. Yani şöyle bir şey. Kılıcı aynı. Askerleri aynı. Ateşi aynı. Yumruğu aynı. Öldürme emotesi aynı. Evet, o yüzden hemencecik sıradaki karaktere. Hatta bununki de aynı olduğu için göstermeyeceğim. Aynıları göstermeyeceğim. Bir tek görünüş değişiyor çünkü onlarda. Ve burada benim biraz fazla kostüm var. İlk önce en güzel yani John Doe kostümünden başlayalım. Umarım seversiniz ve biraz fazla ışık. Ve böyle karşı bak arkada izler çıkıyor, onları söylemeyi unutmuşum. Bak bu izlere değende efekt geliyor. Böyle bir şey yaptım. Vuruşu. Bak sesine bakın bakın. Atışı. Bunların sadece renkleri değişiyor ve daha fazla tuz görünüyor. Tuz diyelim. Bak bak. Evet. İşte açayım. Yaptım da arkadaşlar. Dur ben bunu hızlıca bir deyim ne olduğunu göstereyim. Böyle kurup edilen yavaşlık geliyor. Yusuf bu arada video çekiyor. Katilleri tanıtıyorum bu videoda da. Evet, sırada geometri kostümü.
Geometri kostümü de bayağı güzel kostüm. Arkadaşım bana al dediği için almıştım ve mükemmel diyebiliriz. Bunun chase mi çok güzel, bakın vuruşu. Bunların da atışı. Yapışı. Bak yapınca görünmez diyorlar. Oyun biraz fazla, evet bakın görünmez gibi oluyor. Baksanıza şuna, mük mük mük. Öldüreceğim oğlum seni. Bir gün bunu öldüreceğim, neyse. Vuracağım. Allah. Tuzak da tam bana geldi ya Rabbim. Sıradaki kostümümüz hatta bu aynı olduğundan dolayı göstermeyeceğim. Ben sonunda kalayım hala. Oyun sonunda kaymasından boşluğa giden. İşi de farklı şeyler yapıyor. Kaymasın sesleri mükemmel. Bak sesi açacağım bunlar çünkü sesleri mükemmel bak. Mükemmel ya bunun sesleri, değil mi arkadaşlar? Seslerini göstermek için uzun süredir ses çıkartmadığımı biliyorum. Ah, öldüm. Boşluğa giden. İstiyorsan sen de gel, sen de göster. O oyun yüklenmemiş galiba. Evet, bu tapa çok benziyor arkadaşlar bu kostüm. Vuruşu.
Ama tap değil.
O.
Tap katil değil.
O özel ses efektleri gelmiş. Tamam, bundan sonra bunu kullanıyorum. Üf. Üf, mükemmel oğlum. Sanki bir limbodaysın da birisiyle dövüşmeye geliyorsun. Du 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 du. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, video bitti. Evet, bitiş animasyonu yapmayacağımı mı düşünüyorsunuz? Çok yanlış. Wait. Do you love? Yani size göstereceğim şey. Abi dur. Abone ol, like at, ondan sonra git lütfen. Dur, abone ol, ondan sonra like at, git. Yoksa bu sana. Neyse arkadaşlar, katilleri gösterdim, kostümleri gösterdim. Yani yorum atarsanız bu seferlik göstereceğim. Yorumlardakileri yazacağım. Böyle izlenmeye şu gelir bu gelir demeyeceğim. Yoruma göre bu kostümü kullanıyorum artık. Büyük olmuş baksanız.
Oh, ben galiba güneş yaptım. Arkadaşlar 30 saat bu kostümde kalabilirim. O yüzden videoyu kapatıyorum. Ben bu kostümün havalılıklarını öve öve ölene kadar öveceğim arkadaşlar. Video bitti. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like atın. Bence dilenciye dönüşeceğim galiba. İstiyorsanız dönüşürüm yani, işe yararsa like atın. Like atarak abone olmazsanız tung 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 şov sizin evinizi yer bir sizi döver.
Tuzun ağzı çok büyük değil mi abi?
<laughs> Evet, şaka yapıyorum oğlum. Senin zaman yani
Abone olabilirsin.
Arkadaşlar video bitti. Hepinize bay bay. Bu karakter normalde emote atamazsınız. Bu diziden Pretty Princess ile John Antoinette John Doe'ya özel emotlar var ama VIP serverda atabilirsiniz. Ya oğlum bir dakika konuştum. Bitiş yapacağım diye bir dakika konuşan mal adamım ben. Neyse arkadaşlar video bitti.
Kapatamadım.
Kapatmayı düşünüyorum. Sen kapatır mısın?
Bay bay.